Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoya başladım. Bugün Granny Chapter 2 oynuyoruz. 2. Yani Granny 2 işte. Hemen oyunumuza başlayalım. Nightmare. Nightmare değil tabii ki de. Normal zorlukta. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlarımızı hemen başlıyoruz. Granny 3 oynayacağım öbürümde. Tabii istek gelirse abi. Bunu biliyorsunuz zaten, arabada falan duruyor. Yine bir serüven başlıyor. Granny 1 oynadım. <clears throat> Yine gelebilir isterseniz. Hemen oynayalım şu kodumun Granny 2'sini. Bitirelim şu oyunu da halledelim be. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Granny 2 denemiştim. Bir kere bitirdim. Ama o da kolay o yani. Kolay da bitirmiştim. Bu kadar hızlı yürümüyorlardı. Dede geldi. Bu gelmedi ya. Sandık gitmiş. Yavaş yavaş dede, yavaş dede. Yıktın geçtin dede. Yıktın geçtin dede. Allah seni kahretsin. Önüme niye çıkıyorsun? Bot. Ses gelmiyor ki. Müzik kısacağım ya. Müzik var mı? O da vardı. Kısmam lazım. Hiçbir şey duyamıyorum. Arkada ses gitmesi lazım mesela. Ha yok işte. Ha müzik. Kapattım. Tamam. Kapan koydu yere bak Allah'ım. Ancak geldi. Öbür putperest de geldi. Abi silah çıkması lazım.
Yakıştıramıyorum. Of. Çok kolaysın dede. Bunu attım oraya, daha sonra alırız. La çekil de geçeyim. Ben şu anahtarını vururum sana. Şu yüzü ver. Of. Delip geçeriz ha. Dede burada doğacak. Ondan dolayı hızlı hareket edelim. Bas artık. Dede. Seni görüyorum. <clears throat> Tabii canım. Kapan koyuyorlar size. Yakışmadı. Ve de donmuş olması lazım. Ha, geldi. Cesetini ittirdi. Dede yakışmıyor sana. Ya çek artık şu yüzünü, ayağını, kolunu ya. <clears throat> Bakıyorum. Adam akıllı. Şunu alalım. Ha, bunu aşağı attım. Padlock. Padlock işime yarıyor bu arada. Bunu her türlü aşağı atmamız lazım.
Şu silahı alayım. Wrench'i attım mı lan aşağı acaba? Öldüreceğim çünkü. Tam burada. Geliyor. Ayak sesini duyuyoruz yani. Büyük başarı. Dede sen de çık şu tuvaletten sıç. Ya anladın sen dede. Dede yakışmıyor ama ya bak. Onu diyeyim dede. Zaten bir bok duymuyorsun kodumun şeyi. Öbürü de burada. Küçük küçük küçük. Oo, anasının şeyine gitti. Pardon size yani kötü bir yere düştü abi. Granny yukarıdasın ama gelmek zorundayım, bunu bil. Et alacağım. Bak hayvanı besleyemiyoruz, ben besleyeceğim hayvanı ya. Kalite burada. Dede baga mı girdi amına, ne yapayım? Isırma beni, sıçmayayım ağzına. Bir maldan kurtulmuş olduk şu an. Aha. Aha. Değil mi dede? Aha. Ben bunu götürürüm, bu daha önemli. Bunu sayesinde oyunu bitirme ihtimalimiz var. Beyin bedava abi. Vallahi beyin bedava. Ya bağırma 2 saattir kulağımın ağzına ya. Sıçtın ya. Hiç uğraşmaya değmez. Fuze şurada zaten. Bant. Allah'ın bantı. Aşağı inelim. Artık kapıdan kaçacaksak kapıya doğru açacağız. Yani burada kalsın. Şu anda şey değil yani.
Tamamdır, onu aşağı attım. Safe key var. Alamadım. Al artık. Oyun bir gitti ama bir şey geldi geri. De ne geri geldi? Aa, kamerayı izliyor pardon. Allah kahretsin seni. Yüzümü koparttın putperest. Ya of, senin ben sopana sokayım. Çok yaratıcı bir küfürdü bu arada. Seni ben sopana sokayım. Çok yaratıcı bir küfür oğlum ya. Uf, ben böyle kıskandım. Şurada bir şey olabilir. Allah'ım sen delirsin. Çok şeyler çıkıyor lan. Şaka maka. Aşırı kaliteli oğlum. Hep böyle mi olacağız ya? Ah, geldiler, doğdular adamlar zaten. Tamamdır, bitti. Tüh, tüh. Şurayı açarız zaten. Silahı getirmem lazım. Hemen zaten şurada. Alırım. Aldım. Büyük bir başarı yaptın. Sana bursluluk vereceğiz. Al silahı. Fuse alacağız. Böyle giderse kaçacağız bu arada zaten. Benzini aşağı attım. Belki helikopterle kaçacağım da kılavuzu bulamadık. O da var. Pompalıyı da getirmemiz lazım. Pompalı mutfakta. Gidip pompalıyı alıp gelirim.
Abi biz tedarikçiyiz. Ben Türk milletçisiyim abi. Hazırlan, patlayış. Aa, çok kötü şey uçtu her şey ya. Ne vardı ki acaba? Fuse vardı. Dede biraz sonra gelecek. Dede falan burada. Çıksam dışarı. Dur lan, tabancam burada zaten, hallederim ben bunları ya. Karşıma çıkma, vururum. Karşıma çıkma, vururum. O e. O elektroşoku alıp senin götüne ya. Ulan buradaymış. Yes. I see you. Bunu da aldım. Şunları da alıyorum. Silahım kalsın burada. İleride Granny 3 oynayabiliriz bu arada. Şurada bir şey yok. Gözüme bir şey girdi ya. Ya ben usta nişancı olduğum için. Pause. Aynen. Uf. Allah seni kahretsin. Ama ben usta tedarikçiyim. Bari basalım da. Yeter. Uf. Abi ben neyim ya? Yüzü alacağız. Kalsın burada. Kalmasın ya, aşağı indirelim. Hırsızı var, inlisi var, mırsızı var, her şeyi var yani. O E'si var sonuçta. Fuse nerede? Fuse neredesin Fuse? Fuse neredesin Fuse?
Fuse uçtu amına ya. Aha, dede öldü ama. Fuse uçtu ya. Mama. Mama. Bam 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 bam. Şimdi. Şunu getirelim yukarı. Aa, Fuse nerede ya? Oynamıyorum. Bitti benim. Bitireceğim abi. Kapıdan kaçsam daha kolay olurdu amına. Şu an kapıdan kaçabiliyor muyum bu arada? Kaçayım mı? İstesem şu an, istesem ne amına? İstesem kapıdan kaçabiliyorum. Şu anda. Tamam, çok istediniz. İyi, ben de kaçıyorum o zaman. Nerede door handle? Bitti bu arada. Ver şunu. Yoksa dedeye monteleyeceğim bunu. Granny yapmayalım oldlardan. Nereden gördüğünü anlamadım ama Godum'un Granny'si gördü beni. <laughs> Bu arada bitti şu an. Yani eğer gördüysen o kapıyı sana monteleyeceğim. Haberin olsun. Bize yalan yok.
Want to play hide and seek?
Ya kaçtım, biraz sonra kaçacağım ya. Neye boşunu yapıyorum? Helikopterden kaçacaktık ama sonuçta kaçacağım. Bu bir videonun kısalığıdır. Bir daha kısa olacak ama o kulaklık çıkıyordu. Şu an levyeyi aldım, bittim. Oyun bitti. Bu salakları öldüreyim ilkten isterseniz. İzniniz. Bu salakları öldüreyim, öyle kaçalım. Şimdi. Öbürü de geliyor bir yerden ama nerede? Öbürü zaten sağır amına.
Çık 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 çık. Abi bitti benim için. Benim için değil, zaten oyun bitti de. Şimdi kısa bir diğer yapıyorum. Şundan bunu açıyorum. Padlock'la bunu açıyorum. Ne ara gittin? Aman o kodumun evi. Bu kadardı benim için. Bitti. Sikerim öyle. Kaçtık. Kaç dakikada kaçtık acaba? Sonra kayıttan bakarım artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu salakları bitirdim. Diğer bölümde uçaktan kaçmaya çalışacağım. Veya Granny 1'de aşağıdan kaçacağım, tünelden. Hangisini istiyorsanız yazın. Eğer devamını istiyorsanız bunun, Granny 2'nin. Uçaktan kaçarız bugün bu sefer. Yani daha kolay olur. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bu salaklar için bir like gelir bu arada. Beyinsizler çünkü. Neyse arkadaşlar.